Mars. İnsanlığın medeniyeti taşımak istediği gezegen. Her ne kadar medeniyetimizi buraya taşımak istesek de şu an için yaşamdan çok uzak. Fakat Mars'a ulaşmak ve kızıl gezegene insan göndermek, astronomi ve uzay bilimleri alanında çalışan bilim insanlarının en önemli hedeflerinden biri. Şimdi sizlere filmlere konu olmuş bir senaryodan bahsetmek istiyorum. Diyelim ki hedeflerimizi gerçekleştirdik ve Mars'a ulaştık. Kızıl gezegendeki düzinelerce mağara içerisinden birinde hiç beklenmedik bir şeyle karşılaştığımızı hayal edin. Yazıtlar.
Bu videomuzda belki insanlık kadar eski olabilecek bir sorudan bahsedeceğiz. Tanrının varlığı yüzde yüz olarak ispatlanabilir mi? Yani kısıtlı olan insan zihni Tanrı gibi mutlak, sonsuz bir varlığı idrak edebilir mi? Eğer edemiyorsa bir Tanrının varlığından nasıl emin olabilir? Bu daha çok bir varsayım veya temenni olmaz mı? Bakın, bu soruya verilecek cevap o kadar kritik ki eğer hayır, ispatlanamaz dersek bu zamana kadar ve bundan sonraki bütün inanan insanların inançlarının aslında sadece basit bir varsayımdan ibaret olduğunu söylemiş olacağız. Dolayısıyla insanlık kadar eski olabilecek bu soruyu dikkatlice inceleyip birkaç şeye değinmemiz lazım. Öncelikle ispat nedir ona bakalım. İspat, herhangi bir iddianın gerçekliği konusunda kesin bilgi ya da galip zan oluşturacak bir veya daha fazla delilin getirilmesiyle o şeyin gerçek yönünü ortaya çıkarmaya denir. Dolayısıyla delil ne kadar anlaşılır, açık ve güçlüyse ispat da o derece gerçeğe yakın olur. İkinci olarak bilinmeli ki bütün insanlar bir gerçeğe ulaşmaya çalışırken farkında olsun ya da olmasın olabilecek bütün ihtimalleri göz önünde bulundurup en fazla delillendirileni ve en makul, akla yatkın olanı gerçek olarak kabul eder. Mesela katili bilinmeyen faili meçhul bir cinayetle karşılaşıldığı zaman deliller göz önünde bulundurularak belirli bir profil oluşturulur. Bu profile uyan şüpheliler yakalanır ve bu şüpheliler arasında da ayırt edici bir özellik, yalnız birisine işaret eden bir delil daha bulunduğunda katilin o olduğuna kanaat edilir. Ve delil ne kadar kuvvetliyse o nispette o şahsın katil olduğuna inanç keskinleşir. Kanaat olmaktan uzaklaşır ve gerçeğe yakınlaşır. Bu arada diğer şüphelilerden herhangi birinin katil olduğuna inanabilirsiniz. Fakat bu gerekçelendirilmemiş mantıksız bir inançtan ibaret kalır. Üçüncüsü, metafizik bir varlığın delillerinin de metafizik olması gerektiği iddiası. Öncelikle bu da bir iddiadır ve ispat yükü, yani ispat etme zorunluluğu iddia sahibinin görevidir. Yani ancak bu iddia delillendirilip ispat edildiğinde metafizik varlığın delilleri metafizik aranabilir. Çünkü eğer madde ötesi bir varlığın maddeye etkisi varsa o varlığın delilleri gayet tabii madde içinde aranabilir. Aynı şekilde bilimsel ispat olması gerektiği de bir iddiadır. Evet, bilim medeniyeti, teknolojiyi bu raddeye getirmiş olabilir ama bu gerçeğe ulaşmanın tek yolunun bilim olduğu anlamına gelmez. Ayrıca en basitinden bilim metodolojisi gereği metafiziği, madde ötesini reddetmektedir. Dolayısıyla bilimsel metotla gayet basit bir iş olan kitap okuma işini dahi yapamazsınız. Çünkü kitabı okuyarak gözlemlenenden gözlemlenemeyene ulaşacağınız mana bilimsel değildir. Burada anlatmak istediğimiz temel olarak şu. Herhangi bir iddianın gerçekliği delillendirilmeye çalışılırken ispat metotları kısıtlandırılmamalı. Yani sadece bu yoldan getirilen delili kabul ederim gibi bir şartlandırılma yapılmamalı. Çünkü delil delildir. Karanlık bir yerin aydınlatılması gibi bir problemle karşılaştığımızda aydınlatılma şeklinin önemi yoktur. Yani sadece mum ile veya sadece lamba ile aydınlatılsın denemez. Başka bir yolla da olsa aydınlatılması yeterlidir. Dördüncüsü, her insanın bakış açısının farklı olması dış duyularımızın bizi aldatabileceği ihtimalleri gerçeğe ulaşamayacağımız anlamına gelmez. Eğer biz bu sebepten dolayı gerçeğe ulaşamayacağımızı düşüneceksek değil medeniyeti ve teknolojiyi bu raddeye getirebilmeyi, belki günlük yaşantımızdaki basit kararlarımızda dahi tereddüt etmeyi kabul etmemiz gerekecekti. Şöyle izah etmek gerekirse, size her gün yüksek bir binadan aşağıya atlamamanızı sağlatan düşünce nedir? Öleceğiniz gerçeği. Birisi size gelip neden atlamayasın ki? Öleceğini nereden çıkartıyorsun? Şimdiye kadar kaç defa bir binadan aşağı atladığı için ölen birilerini gördün? Görsen de onların bir oyundan ibaret olup olmadığını nereden bileceksin? Ya her şey bir yalansa, hadi atla dese bu sizi atlamaya sevk eder miydi? Halbuki dedikleri doğru olabilir. İşte sizi atlamama konusunda karar kıldıran şey o adamın söylediği ihtimaller değil, o ihtimallerin bir delilinin olmamasıdır. İnsan aklının özelliği budur. Delili olmayan ihtimalleri kale almaz, itibar etmez. Eğer öyle olmasaydı bırakın insanların uzayda başka gezegenlere açılma hayallerini, yaşamlarımızı dahi sürdüremezdik. Göz önünde olan gerçeklere dahi bir belki, bir ihtimal, bir şüphe üretirdik ve hiçbir şey yapamazdık. Kısacası gözünüzün önündeki bir ateşe elinizi uzatmamanızın altında o ateşin elinizi yakacağına olan yüzde yüz inancınız yatmaktadır. Birisinin gelip size ama belki de bu ateş yakıcı değildir, belki de sen halüsinasyon görüyorsundur gibi sözleri delilsiz olduğundan ateşin elinizi yakacağına olan inancınızı azaltmaz. Beşincisi, bir şeyin varlığını bilmekle o şeyin mahiyetini bilmenin birbirinden farklı olduğunu bilmemiz lazım. Mesela başta verdiğimiz örneği ele alalım. Mars'ta bir mağarada bazı anlamlı yazıtlar bulmamız halinde bütün insanların aklına tereddütsüz ilk gelecek şey uzaylılardır. İnsanların uzaylı demekten kastı bu yazıtları yazarak bazı anlamlar oluşturabileceğini bilen, o yazıtları yazmayı yazmamaya tercih edecek bir iradesi olan, yazmaya kuvvet ve kudreti olan ve elbette hayat sahibi olan bir varlık kastedilir. Farz edelim ki uzaylıların varlığına reddedilmez derecede çok daha fazla delil bulup varlıklarından emin olmuşuz. Bu onların neye benzediklerini de Veya her yönüyle tanıyabilecek olduğumuz anlamına da gelmez. Çünkü var olduklarını bilmek başkadır, onları tanımak başkadır. Aynı şekilde eğer Tanrı'nın varlığına delil bulunursa bu delil çoğunlukla onun var olmasıyla ilgili olacaktır. Yani Tanrı'yı her şeyle tanıyamayacak olmamız, onun özelliklerinin insan aklının çok ötesinde olması gibi şeyler onun varlığını da bilemeyeceğimiz anlamına gelmez. Bu arada bütün insanlar uzaylıların varlıklarından emin olmuşken birisinin çıkıp ama siz insandaki özellikleri uzaylılara atfediyorsunuz, antropomorfik düşünüyorsunuz. İnsanlarda akıl olduğu için bu yazıtlara sebep olacak şeyin de akıllı olması gerektiğini düşünüyorsunuz. Belki de bu yazıtlar uzaylıların değildir dese insanlık onu ne derece kale alırdı siz düşünün. Hatta uzaylılar metafizik yaratıklar bile olabilirdi. Buna delilimiz olmadan uzaylılar maddi yaratıklardır diyemezdik. Şimdi gelin bütün bu söylediklerimizi de göz önünde bulundurarak şöyle bir dünya farz edelim. Şu anda bulunduğumuz dünya ile tamamen aynı fakat şöyle bir farkla. Şimdiye kadar hiçbir tanrı vardır veya tanrı yoktur gibi iddiaların tartışılmadığını, tanrıya dair hiçbir iddianın ortaya atılmadığını varsayalım. Yani tanrı vardır iddiası atıp da hadi onu delillendirmek için evreni inceleyelim veya aynı şekilde tanrı yoktur gibi bir iddiamız var da hadi yokluğunu ispatlayalım gibi bir çabamızın olmadığı, hiçbir zihne hiçbir ideolojinin bulaşmadığı temiz bir dünya. Şimdi böyle bir dünyada görüyoruz ki maddenin en küçük yapı taşları olan atomların evrende kaosa sebep olabilecek sayısız ihtimallerden gözümüzle gördüğümüz ilim gerektiren harika bir düzeni netice verecek yolları tercih etmeleri ve aklı, bilinci, şuuru olan bir insana birbirinden farklı birkaç iş verilirse karıştırdığı halde aklı, şuuru, kuvveti olduğuna zerre kadar delilimiz olmayan atomların şu anda aynı anda binlerce iş yapıyor olmalarını ne ile izah edeceğiz? Bakın arkadaşlar, size az önce uzaylı örneğinde olduğu gibi yapılmış ve terk edilmiş bir yazıttan bahsetmiyorum. Yani bir odaya girdik ve resim gördük, o zaman ressamı vardır demiyoruz. Gözümüzün önünde dağınık şekilde duran milyarlarca basit Lego parçalarının birdenbire hareket etmeye başladığını ve bir araya gelerek canlı bir organizma oluşturduğunu hayal edin. Ne düşünürdünüz? Aynı şekilde yapıyor gibi göründüğü fiillere zerre kadar liyakati olmayan trilyonlarca atomun bir araya gelerek bir insan vücudunu inşa etmesini nasıl açıklayacağız? Bakın tekrar dikkatinizi çekmek istiyorum. Tasarlanıp terk edilmiş durgun bir yapıdan bahsetmiyoruz. Gözümüzün önünde binlerce kör, sağır, bilinçsiz, ölü insanların birdenbire ayaklanıp hareket ettiklerini ve aşama aşama mimarlık ve mühendislik bilgisini gerektiren bir binayı inşa ettiklerine tanıklık ettiğinizi hayal edin. Bu arada madde ezelidir veya işte atomlar hep vardı gibi hezeyanlar sorumuza cevap olamazlar. Düşünün ki o kör, ölü adamlar ezeli olsunlar. Bu yine birdenbire gözümüzün önünde ayaklanıp muhteşem bir binayı nasıl yaptıklarına cevap olamaz. Ayrıca ama siz kendinizi referans alıp sizde akıl olduğu için atomların da bir işi yaparken ilmi, aklı olması lazım diyorsunuz. Belki de atomların bu işleri yapmak için akla ihtiyacı yoktur gibi delilsiz alternatif seçeneklerin biz insanların yıllarca uğraşıp, araştırıp ancak keşfettiği anatomi, biyofizik, biyokimya, embriyoloji, fizyoloji, histoloji, mikrobiyoloji gibi bilim dallarını keşfettiğimiz bir sistemin ilimsiz de yapılabileceğini iddia etmenin ne derece akıldan uzak bir safsatadan ibaret olduğunu anlamanızı bekleriz. Bakın, bu bilim dallarından herhangi birinde uzman olabilmek için aklı olan insanlar senelerce eğitimden geçiyorlar. Ve bir insan en fazla birkaç fende ihtisas sahibi olabiliyorken tek bir atomun bütün bilim dallarında uzman olup hiç karıştırmadan kusursuz şekilde bilfiil uyguluyor olmasını nasıl açıklayacağız? Ve sadece insandan bahsettik. Gözünüzle gördüğünüz, şahit olabildiğiniz her canlı veya cansız yapıyı bu atomlar oluşturuyorlar. Yani sadece insanla ilgili bilim dallarını değil, keşfettiğimiz bütün fizik, kimya, biyoloji kanunlarının uygulanmasında bu atomlar rol alıyorlar. Atomların yaptığı binlerce işten bir diğeri olan mesela seslerin aktarımını ele alalım. Duyabilecek kulağı, muhakeme edecek aklı ve kelime sarf edecek ağzı olan bir insan birkaç insanın sesini taklit etse televizyonlara çıkar. İnsanlar alkışlar, tebrik ederler. Peki az önce saydığımız sıfatların hiçbirine sahip olmayan varlıkların bir yerde her biri farklı tonda, farklı dille konuşan yüz insan bulunsa, havada bulunan istisnasız her atomun o konuşan yüz insanın ses tonuyla, diliyle, şivesiyle aynen hiç şaşırmadan bir ses diğerine mani olmadan aktaracak olmasını nasıl açıklamak daha mantıklı olur? Canlı bir insanın başka birisinin sesini güzelce taklit etmesinin hayret verici olduğundan bahsettik. Şimdi düşünün ki bir odada karşınızda kör, sağır, cansız, ölü olan birkaç insanın yanlarında konuşan başka insanların seslerini aynen taklit ettiğine şahit oluyorsunuz. Odaya bir Japon girse ve Japonca konuşsa da, bir Fransız girse ve Fransızca konuşsa da o hem sağır, hem dilsiz, hem ölü olan insanlar konuşanların seslerini aynen taklit edip tam telaffuz ile birbirlerine aktarabiliyorlar. Böyle bir olay karşısında hayretinizi gizleyebilir miydiniz? Aynen bunun gibi de birisini taklit etme işi için gerekli vasıflara sahip biz insanlar başkasının sesini taklit etmekte zorlanırken dilini bilmediğimiz birinin değil sesini aynen taklit etmek, söylediği kelimeleri doğru telaffuz dahi edemezken ilmi, bilinci, şuuru olmayan, duyabilecek kulağı, konuşacak ağzı, hatta hayatı dahi olmayan varlıkların bütün insanların seslerini doğru şekilde aktarıyor olması size hayret vermiyor mu? Biz insanlar bilmediğimiz bir dili öğrenmek ve doğru telaffuz ile konuşabilecek bir hale gelmek için aylarca eğitimlerden geçiyoruz. Peki dilleri farklı, sesleri farklı, konuşma tarzları farklı. Bütün insanların seslerini aktarma işi için her bir insanın sesini, konuşma şeklini, şivesini, lehçesini, dilini bilecek bir ilim gerekmez mi?
Üstelik yine sadece insan sesinden bahsettik. Kaynağı ne olursa olsun duyduğunuz bütün seslerin, uydu sinyallerinin, radyo frekanslarının aktarılması işinde de bu atom denen varlıklar görev alıyorlar. Bu olay size sıradan bir şeymiş gibi geliyor olabilir. Fakat yapıyor gibi göründüğü işlere ait gerekli sıfatlara zerre kadar sahip olmayan varlıkların bunca işi yapıyor olmaları kesinlikle normal bir şey olamaz. Örneğin bir insan birdenbire karşınızda havalanıp gözünüzün önünde uçsa elbette ki buna şaşırırsınız. Çünkü uçabilmesini sağlayacak hiçbir özelliği olmamasına rağmen uçmaya başlamıştır. Fakat doğduğunuzdan beri insanların bu halde uçtuklarını görseydiniz bu size normal bir şey, sıradan bir olay gibi gelecekti. Ama bu yine de insanların bu halde uçmalarının sıra dışı bir olay olduğu gerçeğini değiştirmezdi. Aynı şekilde atom gibi camit varlıkların bu derece yüksek özellik gerektiren işleri yapıyor olmaları her gün görüp zıttına şahit olmadığımız için bize sıradan geliyor olması bu olayların sıra dışı olduğu gerçeğini değiştirmez. İşte biz bu olaylara tanıklık edip burada anlam veremediğim bir şeyler var. Bu camit zerreler nasıl bu işi yapabilirler diye düşünüp az önce andığımız alternatif seçeneklerin de bir cevap olamayacağını anladıktan sonra gözümüzle gördüğümüz, an be an şahit olduğumuz bunca işi göremesek de, algılayamasak da bu işleri yapabilecek bir varlığın olduğu sonucuna varmamız daha mantıklı olmaz mı? İlmi, bilinci, hayatı olmayan varlıkların insan gibi kompleks yapıların varlığını netice verecek yasalara an be an uyduğunu görüp bunca işi onların yaptığını söylemektense onlara bunları an be an yaptırtan ve bunları gerçekten yapabilecek bir ilme sahip, bir iradeye sahip, bir hayata sahip olan bir varlığın yaptığını söylemek daha akla yakın olmaz mı? Tam şu anda şahit olup aklımıza gelen bu soruya, yani ses nasıl aktarılıyor sorusuna hiçbir ilme, hiçbir gerekli sıfata sahip olmayan atomlar diye cevap vermektense bunları yapabilecek gerekli sıfatlara sahip başka bir varlığın olduğunu söylemek daha makul olmaz mı? Şimdi sorduğumuz bu soruları ilk başta değindiğimiz beş maddeyi ve bu sorulara cevap olarak sunulan sözlerin delilsiz saçmalıklardan ibaret olduğunda nazar alıp tekrar düşünün. Tanrının varlığına delil var mı diye soruyorsunuz. Biz de diyoruz ki bize bir yer gösterin, orası delil olmasın. İşte karşınızda gerekçelendirilmiş mantıklı bir inanç ve safsatalara dayanan alternatif seçenekler. Hangisini tercih edeceğiniz tamamen size kalmış. Artık ister inanın, ister inanmayın. Vesselam.
İlimden nasibi olmayanlar da Allah bizimle konuşsa ya, yahut bize de bir mucize gelse ya, dediler. Bunlardan öncekiler de tıpkı böyle, bunların dedikleri gibi demişlerdi. Kalpleri hep birbirine benziyor. Gerçekten de hakikati bilmek isteyen bir kavim için biz delilleri çok açık seçik gösterdik.
Kendilerine bir mucize gösterilirse mutlaka ona inanacaklarına dair bütün güçleriyle Allah'a yemin ederler. De ki, mucizeler ancak Allah'ın katındadır. Onların mucize geldiği zamanda inanmayacaklarını anlamıyor musunuz?